Merhaba sevgili Koçluk Yolculuğu podcast dinleyicileri. Ben Aysun Şenocak. Bugün yeni bir podcast'te daha bir arada olmaktan dolayı çok mutluyuz. Bugün karşımda sevgili Tarık Sönmez var. Tarık'la biz Business Coaching Akademi'de, community'de aslında tanıştık. Aynı eğitimi aldık ama farklı dönemlerde aldık. Fakat herhalde community'nin içinde olduğum için sanki ben Tarık'ı yıllardır tanıyor gibiyim. Bilmiyorum, sen de öyle hissediyor musun? <laughs>
Aysun, teşekkür ederim. Evet, çünkü bu aldığımız eğitimle ilgili olabilir veya da olaylara bakışımız, yorumlayışımızla ilgili olabilir. Aynı şeyi ben de hissediyorum. Senin ve diğer tüm bu komitedeki arkadaşlarımla ilgili.
Evet. Heyecanlandım. Hoş geldin demeyi unuttum.
Teşekkür ederim.
<laughs> Hoş geldin sevgili Tarık.
Hoş buldum. Hoş buldum. Teşekkür ederim Aysun.
<laughs> Gerçekten çok güzel seni aramızda görmek. Bu kadar yoğun tempon içinde bize zaman ayırdın, geldin.
Teşekkür ederim.
Gerçekten çok çok teşekkürler.
Davetin için ben mutlu oldum. Çok teşekkür ederim.
Şimdi senin o kadar çok şapkan var ki gerçekten hangisinden başlayacağımı bilemedim. Ama şöyle bir not aldım ve okumak istiyorum izninle.
Tabii.
Bu yıl içerisinde Haziran ayında Taygoo Partners'ı kurdun. Pazarlama, dış ticaret ve lojistik hizmetleri alanında hizmet veriyorsun. Aynı zamanda Educall şirketinin de kurucususun ve online İngilizce dil eğitimleri veriyorsunuz. İlave olarak pamuk ticareti konusunda uzmansın. Bu alanda uzun yıllar çalıştın ve tabii ki koçsun. Şimdi bir özet geçtim ama <laughs> işte değil mi?
Evet. <laughs> Dinlerken bile <laughs> şey oluyor böyle. Evet, buyur, dinliyorum.
Ben de böyle toparlamaya çalışırken hangisinde nasıl başlasam, nasıl anlatsam ama gerçekten hepsi de çok ayrı, çok kıymetli konular.
Evet.
Biraz kendinden bahsetmeni rica edeceğim. Ve aynı zamanda tabii konumuz koçluk olduğu için koçluk yolculuğu nasıl başladı? Nasıl bu eğitimi almaya karar verdin, programa başvurdun? Bu süreçten de bahsedersen çok sevinirim.
Tabii ki. Teşekkür ederim. Öncelikle ilk sorundan başlayayım. Şu an birkaç şapkam olduğundan bahsettim. Ben istersen bunları biraz daha böyle açayım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
2011 yılında özellikle aldığım eğitim, esas ihtisasım, uzmanlık alanım pamuk eğitimi.
Hı hı. Hı hı.
2011'de Türkiye'ye döner dönmez kendi şirketimi kurdum ve pamuk ticaretinde ilk faaliyetim başladı. Esas uzmanlığım bu arada pamuktur. Ama içimde iflah olmayan bir girişimcilik yanı.
Hmm. Evet, çok
Şimdi zaten bir sorun görüyorsun, sorunlara çözüm arayışı. Dolayısıyla Educall 2013 yılında faaliyete aldığımız bir girişimcilik projesiydi. Orada da kişilerin dilediği yerden, dilediği zaman yurt dışındaki eğitmenlerimizle konuşma pratikleri yapacağı bir uygulama olarak başladı. Şu an 100'ün üstündeki şirketin hem iş alımlarındaki seviye belirleme hizmetini hem de konuşmalarına katkıda bulunuyoruz.
güzel.
Şu an onlarca okulun İngilizce pratik taraflarında tamamlayıcı eğitimlerini üstleniyoruz. Gayet güzel gidiyor. Hatta güzel haber. Bu geçtiğimiz ay içerisinde Educall artık bir Teknokent şirketi oldu.
Hı hı.
Teknoloji merkezinde.
Aa, harika, çok güzel. Tebrikler.
Çok teşekkür ederim. Diğer markamız Edubook dijital kütüphane. Çünkü kitap kırtasiye maliyetlerinin çok arttığı bir dönem.
Hmm.
Okullar, şirketler, biz kitapları dijitalleştiriyoruz. Edubook olan şu an diğer markamdan bahsediyorum.
Evet, evet artık okullarda hep dijital kitaplara geçilmeye başladı.
Ve bir de kitap artık böyle keyifli olmalı, interaktif olmalı. Yani insanların ilgisini çekebilecek, özellikle çocukların ilgisini çekebilecek olmalı.
Evet, evet.
Bir de raporlama tarafı. Şimdi teknoloji dönemindeyiz.
Hmm.
Şimdi siz büyük şirketler için örnek vereyim. Bir yayın gönderdiniz. Bunu binlerce kişi okudu mu, okumadı mı, ne kadarını okudu? Bunların hepsini artık raporlayabiliyoruz.
Takip ediliyor. Yani bu kimler neyi okudu, ne kadar okudu gibi.
Aynen. Bir öğretmenin ödev kontrolü düşünün.
Ama evet, kontrolü gibi.
Yani hangi öğrencisi ne kadar zaman, hangi sayfayı kaç saniye okumuşa kadar bunların artık raporlanması mümkün.
Ama bilginin paylaşılması ve öğrenilmesi için de çok faydalı bir çalışma gerçekten.
Kesinlikle. Zaten temel amacı o insanların birçok duyu organına hitap etmek. Edubook'la yaptığımız buydu. Taygoo Partners aslında benim hayalim. Hep ben adını anlatırken emeklilik projem dedim.
Hmm, hmm,
Çünkü artık yaşım itibariyle şu an 42 yaşındayım. Böyle enerjimi, bilgi birikimimi kullanmayı düşündüğüm yerde, o yüzden sona saklamıştım onu.
hmm,
Taygoo Partners'ta ne yapıyoruz? Orada da üretici olan KOBİ'lere, ama üretici olması gerekiyor.
hmm, hı hı,
Onlara bir partneri proje bazlı ortaklık yaparak ürünlerini yurt dışı pazar yerlerinde son kullanıcıya ulaştırmasını sağlıyoruz.
hmm, hmm,
Bu sağlarken işte bunun finans tarafında desteğimizi sunuyoruz. Lojistik, satış pazarlama yönetimi, işte bu satış pazarlama, dijital satış, dijital tarafla veya da saha satışıyla.
hmm. Evet,
Bu anlamda güzel bir birliktelik yapıyoruz.
çok güzel.
Şu an 9 tane partnerimiz var ama daha ilk yılımız bence gayet hızlı gidiyor. Muhtemelen yani ikinci yılda 25'i bulacağız. Çünkü çok talep var. Sadece kontrollü gitmeye çalışıyoruz.
Yani seni tanıdığımı düşünüyordum ama şimdi bunları böyle söyledikçe gerçekten hem hayranlığım arttı hem de şu çok dikkatimi çekti. Yani pamuk okuyup ondan sonra birdenbire İngilizce dil eğitimine geçme, oradan dijitalleşmeye geçme, oradan aslında daha önceki tecrübelerini İngilizceyi de kullanarak aslında çünkü KOBİ'lere destek verip yani satış pazarlamasından yurt dışına açılmaya kadar yani inanılmaz karşımda bir girişimci ve belki de doğal koç var yani.
Evet, teşekkür ederim.
Şimdi burada oraya geleceğiz ama evet, evet.
Şimdi tam oraya bağlamak lazım. Hani neden peki koçluk bunun neresinde oldu olmalıydı?
Ben ilk önce şeyden başlayayım. Eskiler derlerdi, hatta babam bana çocukluğumda da derlerdi. Bir elde iki karpuz tutulmaz, yani iki iş yapılmaz gibi güzel böyle eski atasözlerimiz vardır. Ama bu biraz günümüzde değişti Aysun. Bence değişti.
Evet, evet, evet.
Çünkü artık işi siz kuruyorsunuz ama yönetim ve takibini artık yazılımlar ve ekiplerle yapıyorsunuz. Aslında benim yaptığım şey bu.
Doğru.
Yani ben bu sistemlerin hepsini kendim yönetmiyorum.
Hı hı, hı hı. Evet.
Her birini yöneten yöneticiler var.
İşbirliği. Evet, evet.
Şu an sadece Educall tarafında 6 tane manager var. Bu menajerlerin hepsinin işini yapan ve bu konuda çok güvendiğim güzel bir ekip.
Uzman, evet.
Taygoo Partners'ta yine aynı şekilde yöneticiler var. Edubook tarafında hem yöneticiler hem de orada iki tane de aynı zamanda değerli ortaklarım var. Çünkü eğitim teknolojileri farklı bir alan. Benim her şeyi bilmem zaten mümkün de değil.
Evet.
Fakat koçlukla bunları nasıl bütünleştirdim? Bu eğitimi de almam gerekiyordu. O yüzden BuCo Akademi sevgili Tuna'yla tanışarak, Tuna'yla başlangıçta ilk önce çalışarak, daha sonra bunu bir saniye dedim ben ekibime de uygulamam lazım.
Hı hı, hı hı.
Çünkü artık iyi bir yönetici, iyi bir koç artık felsefesi yani artık her yerde uygulanıyor ve konuşuluyor.
Evet.
Ben yöneticiyim değil, ben bir koçum diyor artık yöneticiler şirketlerinde.
Evet, evet, çok güzel.
O yüzden kendi şirketimde uygulamak için açıkçası bu koçluk serüvenim o şekilde başladı. Kendimi de bu alanda geliştirmeye devam ediyorum.
Evet, evet, çok etkileyici çünkü hem liderlik hem yöneticilik, ekip yönetimi, aynı zamanda kendini geliştirme isteği, aslında koç olmak hali, bunların hepsini bir arada birleştirmiş bir kişisin.
Evet.
Çok çok tebrik ederim gerçekten.
Teşekkür ederim.
Şimdi burada kendin de koçluk aldın diye anladım, değil mi? Hani Tuna'yla, evet.
Başlangıcım evet.
Bu çok çok farkındalığı arttıran bir şey aslında. Burada neler tecrübe ettin, neler fark ettin kendinle ilgili?
Aslında o kadar bugünlerde işle uğraşmak zor. Hatta birkaç işle de uğraşıyorsanız o daha zor.
Hı hı.
Yani birkaç şapkamız var diyoruz ama bir saniye ben başta bir babayım, evliyim.
Hı hı.
Yani bunları da ilave edince aslında yükümüz artıyor.
Doğru, doğru.
Bunları koçlukta nasıl fayda buldum? Ben mesela eşimle bu süreçleri tartışırken mesela baktım artık eşim de bana sorular soruyor.
Hımm.
Çok hani diyoruz ya biz güçlü sorular soruyor.
Evet, doğru. Evet, evet.
Yani konulara çözümle ilgili çok pozitif bir yaklaşım başladı hayatımda. Yani sadece iş anlamında değil, aile yaşantımda ya da bir film izliyoruz.
Hımm. Evet.
Orada mesela bakıyorum artık sorular benim için gerçekten anlam ifade ediyor. Çünkü anda kalmak diyoruz ya aslında koçluğun öğrettiği bize.
Evet. Evet. Evet, evet.
O anı kalıp o anı değerlendirmek, o güçlü soruya o ana göre cevap vermek.
Evet. Hımm.
Benim için aslında Tuna'nın bende yaktığı kıvılcım o oldu. Hani kendimde hissettiğim hani evet ben anda kalamıyormuşum aslında.
Hımm. Hımm.
Hep biz böyle biraz hızlı ileri düşünüyoruz ya.
Evet.
Belki bu bir de biraz böyle bizim belki de ne derler kontrol edemediğimiz bir aslında yanımızmış.
Evet.
Ben kendim için söylüyorum.
O yüzden Tuna ile başlayan o süreç daha da dedim ben bu işin içine biraz atılayım deyip eğitimini alıp bir koçluk serüvenimi bu şekilde başlatmış oldum.
Evet, aslında o söylediğin anda kalmak olayı çok çok önemli. Çünkü hep çok zihnimiz dolu, yoğunuz. O anda işte anda kalamadığımız için işte geçiştirelim bir an önce bir sonraki işi yapalım gibi.
Çok şeyi kaçırabiliyoruz, evet.
Ama o anda kalıp gerçekten o anın mucizesini yaşamak değil mi? Koçlukla birlikte çok çok etkili. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Peki aslında hani eğitimi aldın ve sonra da iş yerinde yöneticilerine bir lider olarak, aynı zamanda sen kendin yönetici olarak uyguladığından bahsettin. Biraz bunu detaylandırabilir misin? Yani neler yapıyorsunuz çalıştığın firmalarda? Şimdi tek bir firma söyleyemiyorum. Çok <laughs> firma var.
Evet.
Farklı farklı nasıl kullanıyorsun bunu iş yerinde?
Şöyle şimdi konuları bir kere başlangıçta zaman yönetimini aslında iyi yapmam gerektiğini anladım.
Hmm.
Çünkü bir konuya girdiğiniz zaman mesela koçlukta biz ne deriz? Konunun adını koyun.
Evet.
Sorunun adını belirleyin ve bunu ilk başta yapmanız lazım.
Evet. Çerçeve.
O çerçeveyi çizmeniz lazım.
<laughs> Evet.
Eğer çerçevenin dışına doğru taşıyorsa da karşı tarafı ne yapıyoruz?
Evet. Hı hı.
Bilgilendiriyoruz. Diyoruz ki aslında konumuz buydu. Fakat eğer bunu konuşmak istiyorsan istersen onu konuşalım.
Evet.
Fakat bu konu değişir diyoruz.
Evet. Evet.
Şimdi ben bunu kendi şirketimde bugüne kadar hiç uygulamıyormuşum.
Hmm.
Yani ya da bilinçli olarak, kontrollü olarak uygulamıyormuşum. Şimdi ama bunu kontrollü olarak uyguluyorum.
Hmm. Çok güzel.
Ne demek bu? Bugün konumuzda biz A konusunu tartışıyorsak B konusu gündem olduğunda diyorum ki arkadaşlar bunu ayrı bir toplantı konusu olarak getirin.
Hmm. Anladım.
Çünkü toplantılarımız artık 10-15 dakikada bitmeye başladı.
Evet.
Ya bu diyebileceğim en güzel gelişmeydi.
Harika.
Yani koçluğum bana kazandırdı.
Evet. Evet.
Çünkü zaman çok daha değerli.
Doğru.
Konularımız çok, iş çok. Dolayısıyla zaman yönetiminde bence koçluk çok iyi bir yol almamı sağladı diyebilirim.
Çok evet. Yani konular dağılmıyor. Bir yerden başlanıp o noktada bitiyor.
Evet.
Ve bir süre sonra sanırım çalışanlar da, değil mi? Yöneticiler de artık buna alıştığı için aslında tek bir konuyla gelip kısa sürede o konu bitiyor ve sonra da herkes işlerini yapmaya <laughs> devam ediyor.
Kesinlikle. Önceden toplantı var deyince eyvah tamam günün hani geri kalanını toplantıda geçireceğiz mantığı vardı.
Evet, evet, evet.
Hayır, şimdi şey diyoruz arkadaşlar 10 dakikalık bir toplantı. Hatta bakıyoruz ya 5-6.
Evet.
dakikada konu bitmiş zaten.
Bitmiş. Evet.
Dolayısıyla arkadaşlarımız da artık toplantı insanlar için artık böyle bir zaman kaybı olayından çıktı.
Evet. Evet.
Soruna odaklanıp sorunu çözmeye gitti. Ekipte de bu oturmaya başladı. O yüzden bu konuda ben ekibimden dolayı da memnunum bu gelişmeye uyum sağladığı için.
Evet. Evet, harika. Çünkü ben şeyi çok duyuyorum. Bugün toplantı var, işte yarım gün gitti gibi söylemleri çok duyuyorum.
Maalesef.
Çok güzel bir noktaya değindin. Çok teşekkürler. Şimdi ben biraz da liderlik konusuna değinmek istiyorum. Lider koç sence nedir?
Şimdi yine belki hatalarımızdan biri, biz lider olarak kendimizi düşünüp ya da yönetici olarak düşünüp her işi böyle sanki bizim bakışımızın doğru olacağını düşünerek gidiyoruz.
Hı hı. Hı.
Mesela koçlukta ne yapıyoruz? Koçlukta konuyu ne kadar da iyi bilsek, karşımızdaki kişiye bu öyle değil böyle deme şansımız yok.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bu koçluk değil, o mentörlüğün bir işi.
Evet.
Biz ne diyoruz?
<chuckles>
O kişiye o soruyu sorarak, o güçlü soruları sorarak aslında çözümü bulmasını sağlıyoruz.
Evet. Evet.
İşte ben tam olarak farkı burada belirteyim. Kendi şirketimde de bunu uyguladıkça, çünkü çalıştığım kişilerin hepsi sonuçta yöneticilerle çalışıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Şirketi onlar yönetiyor.
Hı hı.
Ben şunu şöyle yapın, bunu böyle yapın demek yerine oradaki sorunu onların görmelerini sağlayacak sorularla aslında konunun daha kolay çözüldüğünü görüyorum.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Artı karşı tarafta da şu hissi veriyor.
Hı.
Bir saniye, bu sorunu ben çözdüm.
Hı.
Yani
Evet, evet.
vardır ya, talimat verirsiniz, bu talimat olur. Yani bu aslında güzel de bir şeydir. Yöneticisinizdir, işi de sahiplenmişsinizdir.
Evet.
Ama aslında bir de diğer taraftan karşı tarafın yeteneklerini ortaya çıkarmak.
Hı.
Koçluk bence bu yüzden çok etkili.
Evet.
İyi bir lider olabilirsiniz ama bunu koçlukla birleştirdiğiniz zaman iyi bir koçsanız bence ekibinizi çok daha verimli kullanıyorsunuz.
Evet. Evet, evet. Aynı zamanda onların kendi alternatiflerini bulması, değil mi? Engellerini görmesi, fark etmesi, onları nasıl aşacağıyla ilgili çözümler bulması.
Kesinlikle. Evet.
Evet, bütün bunlar gerçekten o süreci çok güzel özetliyor ve kullanabiliyorsun. Çok güzel.
Aysun, bir de bu yukarıdan başlayınca aşağı doğru da sirayet etmeye devam ediyor.
Hmm.
Şimdi mesela ben yapılan diğer birçok toplantıya girmiyorum ama şunu görüyorum. Toplantımız 10 dakika olacaktır, 15 dakika olacaktır diye bildirimlere bakıyorum. Hani <laughs> demek ki bir saniye, hani aşağı doğru da bu aynı şeyle iniyor.
Evet, gidiyor değil mi?
Bu gayet benim açımdan çok çok değerli bir şey.
Harika, harika, çok güzel. Şimdi hep böyle liderlik, yöneticilik vasıflarından bahsettin ama başta bir de girişimcilikten bahsettik.
Evet.
Gerçekten günümüzde girişimcilik çok önemli. Birçok genç girişimci olmak istiyor. Başarılı firmalar kuruyorlar, ilerlemek istiyorlar ve sen bunu gerçekten adım adım yapmış bir kişi olarak girişimci olmak isteyenlere koçluk ve liderlik alanında neler yapmalarını tavsiye edersin?
Çok teşekkür ederim. Şimdi hepimiz bir şeyleri başarmak için uğraşıyoruz. Artık günümüzde bu gençlerin kendi işini yapma isteği, bir eksikliği görüp hani dünyayı değiştirecekler diyoruz ya, gerçekten şu an orada çok iyi bir yol alınıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ben çok mutluyum çünkü çok güzel projeler duyuyorum.
Proje. Hı hı.
Tabii eksikleri var. Ben bu nedenle koçluğun, özellikle girişimcilik koçluğunun çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bir sorunu çözmek için kendi bildiklerinizle, kendi bakış açınızla ilerlediğiniz zaman hani deriz ya patinaj çekmek diye böyle hani kullanırız.
Hı hı. Evet.
Patinaj çekebiliyorsunuz ama bir saniye bazı zaman size Bir koçun yardımcı olması, aslında o sorunu bulmanıza destek olması, sizin o içinizdeki çıkmazı, o patinaj meselesini çözmenize fayda sağlayabiliyor.
Hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kat edeceğiniz zamanı daha kısa sürede gerçekleştirmenizi sağlayabiliyor.
Hı hı. Kısaltıyor. Hı hı.
O yüzden ben özellikle buradan girişimci arkadaşlarımın hepsine buradan bu tavsiyede bulunabilirim.
Hı hı. Hı hı.
Bununla ilgili çok fazla aslında eğitim alacakları yer var. Bildiğim kadarıyla bu konu hibe ve teşvik anlamında da değerlendiriliyor kurumlar tarafından.
Hı hı. Hı hı. Hımm. Evet, onu bilmiyordum.
Mutlaka bir koçluk alsınlar.
Çok iyi oldu öğrendiğim.
Tabii tabii bu girişimci merkezleri ya da özel girişim programları koçluk almalarını zaten destekliyorlar, yönlendiriyorlar.
Evet, evet. Hı hı. Destekliyor. Hı hı, hı hı. Evet, çok güzel. Hem kendileri bu eğitimleri alabilirler, hem koçluk alabilirler işlerinde ilerlemek adına. Ve tabii ki aksiyona geçmek anlamında, değil mi? Aksiyon çok önemli çünkü bir şeyler yapmak, başarmak çok önemli.
Evet.
Çok değerli bilgiler. Tekrar çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi ben katılımcı tüm misafirlerime soruyorum. Çünkü aldığımız eğitimden çok şey öğrendik ama bir noktada da bir özetlemek gerekirse aklında kalan 3 konu nedir?
Bu eğitimi alırken bende ne kal dersen bir anda kalmak.
Hmm.
Gerçekten kendimde böyle evet ya bunu değiştirdiğim için çok mutluyum dediğim şey, bunu koçluk sayesinde kazandım.
Hmm.
İki, meseleyi çözmek için ne kadar biliyorsanız da meseleyi çözmek için böyle hemen şöyle yapabiliriz, böyle yapabiliriz'e geçmeden önce karşı tarafa güçlü sorular sorarak aslında soruların ne kadar önemli olduğunu gördüm.
Hı hı. Hmm. Evet.
Soru sormanın ne kadar değerli bir şey olduğunu gördüm bu aldığım koçluk programında. Üçüncü olarak da bugün seninle sabah karşılaştığım pozitif olmayı, yani çünkü öyle bir dünyada yaşıyoruz ki hani sadece iş anlamında da değil, şu an özellikle içinde bulunduğumuz pandemiden sonra ve pandemiden sonra gelişen dünyanın içinde bulunduğu ekonomik, siyasi, politik bizi çok fazla böyle hani dışarıdan gelen negatif etkiler oluyor.
Evet.
Fakat
Hı hı, hı hı.
koçluk bakışıyla o pencereden baktığınız zaman meselelere biraz daha böyle farklı yorumlayabiliyorsunuz. Hani derler ya, içindeki iyiyi <laughs> görebiliyorsunuz, çözümü odaklanabiliyorsunuz, diğer şeylere değil.
Evet, evet.
O yüzden ben biraz daha odaklanma tarafında, çünkü odağımızı bazı zaman kaybedip dolayısıyla konsantrasyonumuzu dağıtabiliyoruz ki çok fazla konu var.
Evet, evet. Evet.
O yüzden koçluğun üçüncü değeri benim için konuya odaklanıp çözüme hızlı ulaşmayla ilgili çok fazla katkısı oldu.
Çözümü. O.
Daha çok var.
Evet. O yüzden 3 taneyle sınırladım.
Bu süreçte işte
<laughs> Çok, çok ama yani yine de 3 kelimeye indirecek olursak şöyle diyebilir miyiz?
evet,
Anda kalmak, soruların gücü,
anda kalmak, soruların gücü ve konunun belirlenmesi.
belirlenmesi.
Yani çerçeveyi belirlemek.
Evet. Belirlemek. Evet. Çok teşekkürler.
Peki bir de yine söyledim, Business Coaching Akademi'nin içerisindeki bir topluluktayız.
Evet.
Bu toplulukta olmak, biraz değindin gerçi, hani işte bir pozitiflik, birliktelik. Nasıl bir duygu, nasıl hissediyorsun, neler bekliyorsun bu topluluktan? Belki biraz da ondan bahsedebiliriz.
Evet tabii. Şimdi sevgili Tuna'yla bu sürece başladığım zaman işte Uğur Koç'u da aynı zamanda tanıyordum. Fakat bir araya geldikçe, enerjilerini gördükçe dedim bir saniye, ben de gerçekten yoğun bir programım var.
Hı hı.
Fakat hiç yani katılmakla ilgili hiçbir şeyi kaçırmadım. Eğitimlerine katıldım. Ve komünitedeki diğer arkadaşları da tanıdıkça hani herkesin gerçekten benimle aslında aynı bakış olduğunu, çok yoğun fakat bu yoğunlukları yönetmek istediklerini gördüm. Hepsi çok değerli kişiler. Sonra Bozkurt ve sevgili Beyza ile tanıştıktan sonra da onlardan bu eğitimi aldıktan sonra evet dedim ya bir saniye, doğru kişilerle birlikteyim.
Evet.
Onlardan çok güzel şeyler alıyorum. Akademinin içerisinde de şu an de gerek dışarıda gerekse community'nin yaptığı özel programlarda bir araya gelerek bunu pekiştiriyoruz.
Hı hı, hı hı.
Gayet mutluyum. Bir sonraki programın ne zaman olacağını sevgili Sude'den heyecanla bekliyor olacağım.
Evet, evet. Praktikumlarımız da var bu arada. Her ay bunları düzenliyoruz. Birbirimize koçluklar yapıyoruz. Destek alıyoruz. Tuna'dan, Uğur'dan, Bozkurt'tan. Yani çok da keyifli oluyor Beyza'da.
Bir sonrakine mutlaka <laughs> katılacağım. Evet.
Evet, evet. Koçluk mesleğinde nasıl ilerlemek istersin diye sorsam. Zaten çok aslında içindesin ve yapıyorsun ama aklında olan var mı? Hani ben bu konuda şöyle de yapsam iyi olur ya da böyle ilerlemek istiyorum diyeceğin.
Aslında şu an hayatın bir parçası haline getirmeye çalıştığım için hani diyorum ya evimde, ailemde, iş yerimde aslında benim ilerlemek istediğim yer tam olarak burası.
Evet, evet. Hı hı, hı hı.
Bunu profesyonel olarak yapan çok değerli arkadaşlarım var. Senin de bu konuda çok güzel çalışmalar yaptığını gerek Türkiye'de gerek yurt dışında yaptığını da biliyorum.
Hı hı, hı hı. Çok teşekkür ederim.
Benim için ise koçluk kendi işimdeki performansı, verimi hem kendi performansımı hem de birlikte iş yaptığım iş arkadaşlarımın performansına yönelik iş koçluğunda kendimi geliştirmek olacak.
Hı hı. Yani harika. Çünkü bir kişiyle yapılan koçluk aynı zamanda bizleri de geliştiriyor, değil mi? Yani o açıdan bile baktığımızda ne kadar geliştiğimizi görebiliyoruz.
Evet.
Çok keyifli sohbetti. Aslında çok daha uzun konuşmak isterim seninle ama kısa tutmaya çalışıyoruz podcastlerimizi.
Çok teşekkür ederim.
Ama yine de benim sormayı atladığım, unuttuğum, senin ilave etmek istediğin herhangi bir şey var mı?
Aysun, ben teşekkür ederim. Yani davetini Alınca hiç tereddütsüz, heyecanla açıkçası kabul ettim ve bugünü bekledim.
Harika.
Ve ilave edeceğim bir şey yok. Sadece şunu söyleyebilirim. Merak ettiğiniz şeyler varsa, çünkü hani koçluk kavramı çok kullanılıyor ve farklı mesleklerle de birleştirilebiliyor.
Hı hı.
İşte bu sağlık alanında olsun veya da özel alanlarda olsun. Belki bununla ilgili sorularınız varsa bilemiyorum. Hani bununla ilgili ulaşacakları bir şey verebilirsek. Çünkü birlikte iş yaptığım özellikle BUKO'daki değerli koçlarımız veya da benimle birlikte bu eğitim alan arkadaşlarım için bahsediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bu sorularınıza memnuniyetle cevap vereceklerdir.
Hı hı.
Acaba beni tanıyorlar mı ya da ben hani buna soru sorursam ortada mı kalır diye düşünmeyin. Şu an bunu dinleyen herkese buradan çok açık bir mesaj olarak vereyim. Ben kendim o soruları gördüysem mutlaka cevap vereceğim ama benle birlikte bu sorularınızı gören tüm arkadaşlarım, tüm koçlar aklınıza gelen ne olursa sorularınıza cevap verecektir. Çok teşekkür ederim.
Evet. Evet, evet. Çok teşekkürler. Her zaman Business Coaching Akademi'ye ulaşabilirler tabii. Koçlukla ilgili bilgi almak isteyenler bizlere ulaşabilirler. Çok teşekkür ederim. Bu cevabın için de çok iyi oldu.
Ben teşekkür ederim.
En kısa zamanda tekrar görüşmek üzere diyorum.
Tekrar görüşeceğiz. <laughs> Çok teşekkürler.